Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün evde közlenmiş kırmızı biberim var. Onunla çok güzel, lezzetli bir meze hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı tereyağını tavaya alalım. İftar sofralarında hem görsel hem de lezzet olarak çok güzel oluyor. Kırmızı biberlerinizi közleyip buzluğa da atabilirsiniz. Benimkiler buzluktan çıkardım ve bugün kullanacağım. Açıkçası ben közlenmiş sebzeleri çok seviyorum. Patlıcan, biber, mantar. Çok ayrı bir lezzeti oluyor. Ramazan'da da bol bol közlenmiş sebzeleri kullanırım. Hatta közlenmiş kırmızı biberli çorbayı da çok seviyorum, bayılıyorum ona. Mutlaka her Ramazan birkaç kere yaparım. Közlediğiniz kırmızı biberlerin kabuklarını soyun ve bıçakla iri şeklinde doğrayın. Erimiş olan tereyağının üzerine koyuyorum. Yaklaşık 5 dakika kadar kavurun. Biberler kavruldu, kokusu çıktı. Yeterli. Soğuması için kenara alıyorum. Bir su bardağı kadar yoğurdumu tasın içine koyuyorum. 2 diş sarımsağım var. Bunları da eziyorum. Tuzunu ilave edin. Çırpıcıyla karıştıralım. Soğumuş olan biberleri de ilave edip hepsini karıştıracağım. Servis tabağına alıyorum. Çok az maydanoz da doğrayalım. Çok az da mısır. Üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim. Fazla değil ama çok az. Davet sofrasına, iftar yemeğinde çok güzel oluyor. Bu şekilde mutlaka deneyin. Gerçekten beğeneceğinizi düşünüyorum. Tarifimin sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.